Hadi bakalım. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Erzurum'un tel helvası.
Erzurum'un yöresel tatlılarından birisi olan tel helva zamana direniyor. Sadece kış aylarında yapılıyor, yapımı neredeyse beş saat sürüyor. Meşakkatli yapım aşamasının ardındansa lezzetiyle damak çatlatıyor.
Erzurum'umuzda uzun kış gecelerinin olmazsa olmazı tel helvamız. Yani buradaki amacımız hem köyümüzde bulunan gençlerin, seven gençlerin birbirleriyle olan aşklarını burada e, ifade etmek, hem de bu tel helvasının sonunda fasıl eşliğinde bunları birleştirmek.
Uzun kış gecelerinde Erzurum'un vazgeçilmez lezzeti o. Kentin Aşkale ilçesine bağlı Tazegül mahallesinde bu gelenek hala yaşatılıyor.
Öncelikle bu tepsimizi böyle dört bir köşesini yağlıyoruz. Çünkü biraz sonra anlatacağım olay çok önemli. Bunda olmazsa olmaz yani. Şöyle yağlıyorum. Evet, bunun her tarafını yağlayacağız ki çünkü biraz sonra buna dökeceğimiz o şerbetimiz bunda toplayacağız. Evet, bunda çıkaracağız. Tel helvasının esas buradaki amacı kar olmazsa olmaz. Yani soğuk havalarda olacak bu.
Bu Erzurum geleneğinde bu sadece kış aylarında yapılıyor, karın üstünde yapılıyor değil mi?
Evet, kış aylarında, evet. Yani kış aylarına ait olan bir tel helvası. dokuz su bardağı, biz dokuz olarak bunu on olarak ayarlayabiliriz. Tabii kalabalığa göre. dokuz su bardağı toz şekerimizi aldık, koyduk e, tenceremize. Aynı zamanda dokuz su bardağına da bir beş su bardağı su koyuyoruz. Daha sonra evet, evet.
Yarısı kadar hemen hemen ölçülerde.
Yani ona ona beş, ona beş diyelim. Öyle diyelim ki sıkıntı olmasın. Şimdi bunu burada kaynatıyoruz.
Şerbet yoğun bal kıvamını alıncaya kadar kaynatılıyor. Kıvama gelip gelmediği ise özel bir yöntemle anlaşılıyor.
Limon suyu katıyoruz ki çünkü bu kıvamına getirecek. Yani kalın, tabii tabii.
Kalınlaşmasını
Kal, he.
yavaş yavaş herhalde.
He, yavaş yavaş karıştıracağız. Bakacağız, soğuk su tabağımızda döküyoruz. Toplanıyorsa biraz önce bahsetmiş olduğum sakız gibi toplanması dedik ya. Şu anda bak toplandı. Hemen hmm. evet. Şu anda burada toplandı.
Şerbet kaynadıktan sonra da en meşakkatli kısım başlıyor. Kaynayan şerbet yağlanan tepsiye dökülüyor. Karın üstündeki tepsi şerbeti yavaş yavaş soğutuyor. Geriye ise usta eller ve müziğin tadını çıkarmak kalıyor.
Kar yağar bardan bardan kızlar kar yağar. Hadi bakalım.
Köydekiler fasıl ekibiyle hem eğleniyor hem de büyüklerinden gördükleri bu geleneği devam ettiriyor.